Az kaldı Melek. Artık üşüdüğünü hissetmeyeceksin.
Al kardeşim. Sağ olasın, bereket versin. Alo.
Alo? Ee, siz kağıt mı topluyorsunuz?
Evet.
Ya burada kağıtlar var da çıkmazda.
Ha nerede? Hangi çıkmazda?
Ee, okçular çıkmazı burası.
Ha okçular çıkmaz. Ha bildim bildim. Tamam ben gider alırım o zaman.
Çabuk olun biraz ama.
Tamam tamam alırım. E, Allah Allah, bunlar benim numaramı nereden buldular ki kağıt var diye. Neyse. Ee, Musti de yok, ne yapacağım ben? Ha Peri, bizim şey var ya aşağıda çıkmaz var ya. Ha okçular diye geçiyor orası. Aşağıda var ya çıkmaz.
Ha bildim bildim.
Kağıt varmış çok. Gidebilecek mi?
Ay Çido hasta be Melek.
Ay. Ay canım benim ya. Bu okullar açıldı mı hep bu çocuklarda kol geziyor elden ele hastalık. Tamam tamam per, Perim sen şey yap. Öp benim için Çidom'u da. İyi bak.
Ay canım benim kusura bakma. Sen halledebilirsin değil mi?
Ben yaparım bir şey, hallederim ya. Şey yaparım.
Hadi görüşürüz canım. Bay bay. Bay bay.
Tamam Pericim. Hadi ben uğrarım akşama da. Hadi görüşürüz. Of. E, ne yapacağım ki? Kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen. Yani eh be Osman yani hiç bir kere de lazım olduğunda ulaşalım yani sana. Hah Hamdi. Seni Allah gönderdi ha. Gel.
Melek Hanım.
Hamdi gelsene.
Yok gelemem Melek Hanım, kusura bakmayın.
Ya gelsene be adam. Ne yapıyorsun? Kime diyorsun?
Gelme. Gelme.
Korkma dövmeyeceğim gel.
Ya
Şurada ne oluyor ya?
Ya Melek Hanım, anlayın ben sizinle görüşemem.
Ya Hamdi tamam bizim seninle öyle oldu bir şeyler. Çünkü sen bir eşeklik ettin biliyor. Ben de seni iki paraladım ama tamam geçti gitti bitti. Hadi benim işim var, iki dakika gideceğim geleceğim şurada tezgahta dur.
Tezgahta. <laughs> Yok vallahi olmaz.
Duracaksın Hamdi.
Mümkün değil, olmaz Melek Hanım.
Duracaksın Hamdi.
Ya Melek Hanım anlasanıza meslek hayatım tehlikede. Ne olur olmaz ya.
Ya Hamdi Allah aşkına ya ne yapıyorsun sen ya? Kimse görmez bir şey olmaz. Otur şurada iki dakika benim işim var gidip geleceğim şu çıkmazın oraya.
Hangi çıkmaza?
Ay amma soru sordun. Okçular çıkmazı yok mu şurada?
He var.
Ya tamam işte ben gidiyorum geliyorum iki dakikaya. Otur bak buralar sana emanet. Gözün gibi de bak. Çay var içersen.
Ya Melek Hanım. Allah'ım gitti ya.
Amma laf etti ya.
Allah. E burada bir şey yok. Ben doğru geldim değil mi? Allah Allah. Allah Allah ya. Aldılar mı acaba?